Merhaba ve hoş geldiniz dostlarım. Azerbaycan dağlarının kalbine. Bu kez sizlere bu vahşi ve özgür doğanın ruhuna yakışır, gerçekten özel bir şey hazırlamaya karar verdim. Burası tam anlamıyla bir lezzet yolculuğu için biçilmiş kaftan, öyle değil mi? Görüntüleri ve fikirlerimi beğendiyseniz kanalıma abone olarak ve bildirim zilini açarak destek olabilirsiniz. İlham verici yeni içerikler için takipte kalın. Bu dağların taze suyu gerçekten eşsiz. Doğanın musluğundan içmek gibi bir şey. Önümüzde uzun bir yol var. O yüzden matarayı dolduralım. Yolda susuz kalmak istemem. Dağlarda büyüdüğüm için bu yamaçlara tırmanmak benim için artık sıradan bir şey. Evet, fazla alışık olmayanlar için biraz zorlayıcı olabilir. Ama endişelenmeyin, önce küçük tepelerden başlayın. Önemli olan doğaya güvenmek ve dikkatli olmak. Emin olun, o ruhu hissedeceksiniz. Hiçbir güzelliği kaçırmamak ve her zaman ilham almak için Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Şu küçük evlere bakın, bu uçsuz bucaksız manzaraya serpilmişler. Tüm dünyayla öyle bir uyum içindeler ki, biraz durun ve görebildiğiniz her detayı fark edin. Doğa ana karşısında ne kadar küçük olduğumuzu anlayın.
Böylesine nefes kesici bir yerde yaşarken sık sık kendi ellerimle bir şeyler yaratmak için ilham bulurum. Videolarım için fikirleri ve o eşsiz lezzetleri işte böyle yeniden yaratıyorum. QR kodu okutarak kendi şaheserleriniz için ihtiyacınız olan her şeyi alabilirsiniz. Nereye olursa olsun size ulaştırmaktan mutluluk duyarız. Bugünün yemeği için sizlere daha önce göstermediğim eski bir pişirme tekniğini kullanacağım. Sıcak taşlarda kızartma. Taşlar ısıyı inanılmaz iyi tutar. Bu da onları yavaş pişirme için mükemmel kılar. Bu atalarımızın kullandığı bir yöntem ve biz onu mutfağımıza geri getiriyoruz. Bu geniş, düz taş, altındaki ateşin yanması için küçük taşların üzerine dengeli bir şekilde yerleşecek. Böylece ısı yükselecek ve taşın altında hapsolacak, onu doğal bir fırına dönüştürecek. Tüm bunları nerede hazırlayacağımı merak ediyor olabilirsiniz. Hiç sorun değil. Tüm pişirme tezgahını sıfırdan tam burada inşa edeceğim. Sadece birkaç temel malzemeyi nasıl tam işlevsel bir açık hava mutfağına dönüştürdüğümü izleyin.
Her şey hazır olduğuna göre artık yemeğe başlayabiliriz. Ellerimizi kirletme zamanı. Etleri taşlara atmadan önce yassı ekmek için hamur yoğuracağım. Bu ekmek etlerin tüm suyunu ve lezzetini içine çekecek. Açık ateşte pişmiş taze yassı ekmeğin yerini hiçbir şey tutmaz. Yemeğimizin yanına ekmeğe sürmelik bomba gibi bir ziyafet hazırlıyorum. Tahmin ettiğiniz gibi ana malzemelerden biri mısır olacak. Mısırın o doğal tatlılığı ve hafif fındıksı aroması tuzlu yemeklerle harika gider. Şimdi tüm bu yorgunluğun ardından biraz dinlenmeye ihtiyacım var. Dağ zirvelerini seyredip bu içeceği yudumlamak anı unutulmaz kılıyor. İşte bu insanla kalan o huzurlu sadelik. Etlerin lezzetini artırmak için susam, hardal ve zeytinyağıyla nefis bir karışım hazırlıyorum. Hardal, etin zenginliğini dengeleyen keskin bir tat katacak. İnanın bu tam bir keyif. Damak tadınızı uyandırmak için biraz da sarımsak ekleyeceğim.
Evet, sebze karışımına başlayalım. Tatlı bir çıtırtı katması için kırmızı soğanları doğruyorum. Bu canlı renkler sadece görsellik için değil, yemeğe zengin bir lezzet derinliği de katacak. Tavamız ısındı bile. Haydi biraz yağ ekleyip cızırdamasını sağlayalım. Buraya nefis bir sos tabanı oluşturuyoruz. İlk olarak soğanları karamelize edeceğiz. Sırada sulu domatesler ve bir tutam taze ot var. Dereotu ve maydanoz. İşte asıl nokta, susamları da ekleyip domates ve otlarla kavuracağım. Böylece tüm bu lezzetler en iyi arkadaşlar gibi birbirine karışacak. Arkadaşlar, keşke karışımımın kokusunu alabilseydiniz. O kadar güzel ve aromatik ki. Ve tabii ki közlenmiş mısırı da unutmayalım. Tatlı bir dokunuş ve güzel bir kıvam katacak, bu karışımı tek kelimeyle karşı konulmaz kılacak. Her açıdan lezzet fışkıran o mükemmel kremamsı ama dokulu kıvama ulaşana kadar her şeyi birlikte kavuruyoruz.
Evet, en başta mutfak tezgahımı yaptım, şimdi de ekmek için hamur hazırlamam lazım. Yani oklava yapma zamanı. Ama merak etmeyin, onu da kendim yapacağım. Bıçaklarımla sadece yemek yapmakla kalmıyor. Mutfak tezgahımı kurmaktan, gerektiğinde bir oklava yapmaya kadar birçok işi halledebiliyorum. Hamur hazır, hadi açalım. Ve işte ilki. Hamuru çatalla delelim ki pişerken hava kabarcıkları oluşmasın. Böylece güzelce yassı kalır, üzerindeki malzemeler için bize mükemmel bir taban sunar. Şu an ne yapacağımı izleyin. Ekmeği doğrudan ateşin üzerine birkaç saniyeliğine koyuyorum ki o mükemmel köz tadını alsın. Dışı çıtır, dumanlı bir lezzetle kaplanırken içi yumuşacık ve sıcak kalacak. Şimdi bifteklerimizi hazırlamak için taşları biraz yağlayalım. Bu yapışmayı önleyecek ve o enfes mühürlenmiş lezzeti elde etmemizi sağlayacak.
Biftekleri sıcak taşlara yerleştirme zamanı. Bu yoğun ısı etin suyunu içine hapsederken dışarıda harika karamelize bir kabuk oluşturuyor. Hızlıca dükkanıma bir göz atın. QR kodu okutarak harika mutfak gereçleri ve el yapımı ürünlerimi inceleyebilirsiniz. Dünya çapında gönderim yapıyoruz. Nerede olursanız olun kaliteli ürünlere ulaşabilirsiniz. Bu patatesler etlerin tüm o enfes lezzetini içine çekecek, etin dumanlı özünü alacak. Bu tam anlamıyla cennette yapılmış bir eşleşme. Şimdi o zengin hardallı sosu bifteklerin üzerine sürüyorum. Nasıl da kapladıklarına bakın. Bu sulu dana biftekler sıcak taşlarda kızarıp harika bir şekilde mühürlenirken ateşten gelen dumanlı, topraksı tüm lezzeti içine çektiler. Sosu sürdükçe etrafı saran parlak bir tabaka tüm et sularını hapsediyor. Bu da lezzetleri birleştirip her lokmayı yumuşacık, aromatik ve tam anlamıyla ağız sulandırıcı hale getiriyor. O cızırtıyı neredeyse tadabilirsiniz. Taşların üzerinde kızaran şu sulu bifteklere bakın. Yağ harika bir şekilde eriyor, taşlardan aşağı akıp havayı cennet gibi bir aromayla dolduruyor. Renkler canlı, kenarları ise mükemmel bir şekilde çıtırlaşmış, bu yemeği inanılmaz davetkar kılıyor. Haydi dana bifteklerini kesip tabağa servis edelim. Eti küp küp doğrarken ne kadar mükemmel piştiğini görebilirsiniz. Yumuşacık ve sulu. Daha fazla mutfak macerası için Instagram'da bizi takip etmeyi unutmayın.
Eti doğrarken mükemmel piştiğini görebilirsiniz. Yumuşacık ve sulu. Tüm o lezzetler harika bir uyum içinde bir araya geliyor. Bakın, her dilim biraz suyunu salıyor ve yağ ışığın altında parlayarak o karşı konulmaz ağızda dağılan tadı veriyor. Haydi o karışımı servis tabağına alalım. Kokusu kesinlikle harika. Bu, duyulara hitap eden bir ziyafet ve ben de sabırsızlanıyorum. İyi bir kombinasyon için ise kavun var. O sulu tatlılık tüm bu tuzlu lezzetleri adeta bir rüya gibi dengeleyecek. Haydi dalalım ve biftekli karışımımızı yanında o lezzetli sebzelerle birlikte tadalım. Bu kombinasyon kaçırmak istemeyeceğiniz bir lezzet şöleni. Abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Gelecekteki hiçbir mutfak maceramızı kaçırmak istemezsiniz. Sonra görüşürüz dostlar. Bu bölümde en çok neyi sevdiğinizi yorumlarda bana bildirin.
Super.